Ali Rıza Gündoğdu için altmış altı senesi dolu dolu geçer. Sınavlar, heyecanlar, yakalanan fırsatlar ve yeni başlangıçlar yılıdır altmış altı. Radyoda katılıp başarılı olduğu sanatçılık sınavının yanı sıra üniversite sınavına girer, İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ni kazanır. Artık hem okulda hem de radyoda çalışmak, gayret göstermek zamanıdır. Ali Rıza Gündoğdu üzerine düşeni yapar ve iki eliyle sarılır bu uğraşlarına.
Hem okul başladı hem de kurslar başladı bizim. Radyoda kurslar başladı. Öğleye kadar radyo vardı. Öğleden sonra okula gidiyordum. Böyle idare ettik. Hocalarımız Muammer Sun, Saadet İlkesus, Ruşen Kam edebiyat öğretmenimizdi. Osman Öncekçi, Mustafa Gecatmaz, Ali Can da halk müziği hocalarımızdı. Onlardan ders aldık. Tabii o zamanlar Ankara Radyosu şöhretlerle doluydu. Ee, Selahattin Erhan rahmetli anlıyorum, Dadaloğlu rahmetli, ondan sonra Ali Can, Mustafa Gecatmaz. Tabii Nezahat abla vardı, Nezahat Bayram, Necla Erol, Ülkü Beşgül, Ali Akkılıç, rahmetli Aynur Gürkan. Rüya gibi onların yanına koydular bizi. İşte kurs, Kore'ye adaptasyon olsun diye. Onların yanında oturduk böyle, yani artık o hissi ifade etmekte zorlanıyorum yani o insanların yanında olmaktan. Öyle bir duyguyla başladık. İzliyorduk ne yapıyorlar, ne okuyorlar, okuyorlar diye, nasıl davranıyorlar diye tabii onların hareketlerini de takip ediyorduk.
Konma bülbül konma, Nergis daline, Nergis daline. Öldürürler aman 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 aman, bir yar yoluna, bir yar yoluna, yandım yoluna. Ben de kurban olam fidan boyuna, fidan boyuna. Demeyin demeyin aman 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 aman, yarim vuruldu, kanı duruldu, köye duyuldu. Demeyin demeyin aman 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 aman, yarim vuruldu, kanı Duyuldu, köye duyuldu.
Radyonun ilk sesimizi duymak çok heyecanlıydı. Ne okudum? İlk türkü yine herhalde imtihanda okudum, türkü okudum. Konma bülbül konma gizlenine diye. Baktım büyük, halktan büyük bir ilgi var. Sesime karşı böyle bu tabii e, bu beni çok mutlu ediyordu. Mektuplar yağıyor işte, ismimizi şöyle söylüyorlar, istek oluyor bu türküler tabii. E, ondan sonra bu işin böyle zevkini alınca, böyle halkın böyle sevgisini, muhabbetini görünce işe daha çok sarılıyorsun. Daha çok böyle türkü, e, yeni türküler bulmak e, arzusu ve hissi doğuyor.
Günler günleri takip eder, aylar ayları ve Ali Rıza Gündoğdu aldığı eğitimin ardından önce korolarda türküler söylemeye başlar, sonra solo programlarda seslendirdiği türküleri türkü severlerin beğenisine sunar.